Bir demir miğfer takmış adam elektrikli sandalyede son dakikalarını bekliyordu. Birden şalter indi ve bedeni şimşek çakan gökyüzü gibi titremeye başladı. Ama beklenmedik bir şey oldu. Aynı anda gök gürledi, yıldırım işkence makinesine düştü, iki kat akım, iki kat acı. O an pencereden yanmış bir kol gördü ve dehşetle haykırdı. Katiller, katiller. Çünkü bu ölüm aslında bir oyunun parçasıydı. O çerçeveye hapsedilmişti. Cesedi morga atıldı ama gece yarısı bir mucize gerçekleşti. Birden gözlerini açtı. Ayağa kalktı, kapıyı kırdı ve içeri kara bir karga doldu. Karga aynanın karşısında durdu. Adam yüzüne baktığında şok oldu. Çehresi yanmış kömür gibiydi. Ama derisini sıyırınca gördü, altında yepyeni, canlı bir yüz doğuyordu. Kargalar etrafında dönüyor, yaraları saniyeler içinde iyileşiyordu. Avucunun içinde karganın izleri belirdi. Artık bu beden bir insan bedeni değildi. Bu, intikam için yeniden doğmuş bir varlıktı. Polis merkezine girip tırnağını demir çiviye bastı. Demiri delip geçti. Ama yarası anında kapandı. Ve o an gökyüzünde binlerce karga çığlık atarak uçtu, ona yol gösterdi. Yol, katillerin isimlerinin yazılı olduğu bir listeye çıkıyordu. Artık intikam başlıyordu. On Fire.